Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Fakir Vienta blender setini inceleyeceğiz. Bu ürünü 199 TL'ye BİM'den aldık tabii ki. Normalde internet satış fiyatı ve diğer mağazalarda 377 lirayla 400 lira arasında gidip geliyor. Bazen belki indirimli 350'ye falan düşer. Hemen gittik BİM'de kaptık ürünü. Tabii sınırlı sayıda geliyor. Bir tane gelmiş. Onu da biz aldık. Sabahın köründe bu günlerde. Dilerseniz kutuyu hep beraber açalım. Ondan sonra da özelliklerinden bahsedelim size. İçinden çıkan malzemelerimiz, parçalarımız bunlar. Bir adet ana gövdeye sahip olan, yani bunu robot olarak adlandıran şey, biliyorsunuz sadece mikser olsaydı, blender olsaydı bunlar da hazne daha ufak oluyordu. Bu genişleyince mutfak robotu statüsüne geçiyor. İlk çıkan malzememiz bu. İkincisi ise bıçaklar. Bu bıçakların özelliği arkadaşlar, yani bu dip kısmında çoğu üründe plastik malzeme kullanılmış ve zamanla kırılıyor, atıyor burası. Fakat burası çelik. Dört bıçakları da var tabii ki. Bizdeki bu Fakir Vienta modelinin bıçakları iki tane. İki bıçaklı. Rengimiz zaten bordo. Motor arkadaşlar, yani cihazın en değerli, en önemli kısmı. Buradan zaten çalıştırıyorsunuz. Bunu herkes çok iyi biliyordur. İki adet mikser ucumuz. Burada lehim izleri yok. Bizim baktığımız daha önceki almak için incelediğimiz ürünlerin birçoğunda burada lehim izleri vardı ve kötü bir görüntü gösteriyordu. Alalı renkler böyle belli oluyordu, lehim renkleri. Fakat bunda onlar yok. Gayet şık, böyle düzgün duruyor. İki adet. Garanti şartlarının yazdığı bir adet kitapçık, bir de kullanım kılavuzu. Rende için parçamız var. Rende bıçakları gayet güzel. Bunu ana gövdeye yerleştiriyorsunuz. Bu ise ölçü kabı. Bunlar biliyorsunuz ölçü kabı, ölçüler, değerler falan var. Şöyle bir parçamız var. Bu parçamızda mikser uçlarını takmak için. Bu da gayet şık duruyor. Yani bu uçları buraya oturtuyorsunuz. Bastırdığınızda anında yerine oturuyor.
Buradan da bu şekilde bir kağıt çıktı. Yani bunun bıçaklarının olduğunu gösteren bir kağıt. Biz zaten bu bıçakları çok inceledik, araştırdık, ona göre aldık. Şu şekilde ve şu şekilde iki adet rende bıçağımız var. Gayet de güzeller. Dilerseniz diğer özelliklerinden bahsedelim. 1700 wattlık bir ürün bu. Yani 1000 watt'tan aşağısı çok fazla da işe yaramıyor. Uğraştırıyor sizi. Vaktinizi alıyor ama mesela 1000 watt'ın üzerinde 1500, 1700, 2000 bunlar gerçekten güzel ürünler. İşini de gayet güzel yapıyorlar. Şimdi kitapçığımıza bakalım. Parçaları, malzemeleri nelermiş. Biz de ilk defa sizinle beraber açıyoruz. Yani daha önce açmadım. O yüzden hatalarımız olursa kusurumuza bakmayın. Açma kapama tuşumuz bu kısımda. Zaten üzerinde de işaret var. Burada turbo tuşumuz var. Kitapçıkta da yazıyor bunlar. Ana gövde demiş bu. Şu malzememiz blender aparatı. Çırpıcı dediği bu. 600 ml kapasiteli ölçme kabı. Doğrayıcı kapağı. Paslanmaz çelik bıçak. Bunlar. Dilimleme bıçağı. Dilimleme bıçağımız burada. Rendeleme bıçakları demiş. Bunlar arkadaşlar gösterdik zaten. Bıçak taşıyıcı disk. Evet, bir disk bu. Bıçak da taşıyor. O zaman buna bıçak taşıyıcı disk diyebiliriz. İtici plastik dedi arkadaşlar. Şu itici plastik. Rendelediğimiz zaman buradan ittiriyoruz. Buranın kapasitesi de 1500 mililitre. Burası doğrayıcı kabı diye geçmiş. Beslenme ağzı, bir de asma halkası kablodaki her şey var. Bu ne? Bu fazla çıktı. Çıkmadı tabii, bu fazla çıkamaz. Şu mesela aynı içindekiyle. Bunu çıkarıp bunu takıyoruz. Bu arada bıçaklar aşırı keskin. Çok fazla keskin. Ben şimdi oynarken neredeyse elimi kesiyordum. Gayet güzel yani. Güzel keskin bıçak severim. Şarkısı bile var. Şimdi bunun kullanımıyla ilgili el blender işte sos, çorba, mayonez veya bebek maması gibi yiyeceklerin hazırlanması için kullanılır. İşte bununla ilgili şeyleri anlatmışlar kitapçığında. Nasıl kullanacağınızı falan anlatmışlar. Başka da pek bir şey yok. Yani 3-5 satırlık bir nasıl kullanacağınızı anlatmış. Başka da bir bilgi yok. Biz sizde bir test de yapacağız. Şu kısımda kilit mekanizması var. Bakın görüyorsunuz. Burada da aynı şekilde. Burada da onun karşılıkları var. Yani o karşılığa getiriyorsunuz. Çeviriyorsunuz ve kilitleniyor.
Burada da zaten size gösteriyor. Yani kilit açık, kilit kapalı. Çevirdiniz, kilit açıldı. Çevirdiniz, kilit kapandı. Yani bunu yanlış yerden sokarsanız, mesela buradan böyle denerseniz, zorlarsanız kırabilirsiniz. Bunlar kullanıcı hatası diye geçiyor. Biraz dikkat edeceksiniz. Bu ana üniteye geçersek, yani iki tuş koymuşlar. Açma, kapama ve turbo tuşu. Turboya bastığınızda hızlanıyor. Ayrıca ekstra bir devir tuşu yok. Bunlar da takması oldukça kolay. Yine aynı şekilde kilit mekanizmasıyla buraya da koymuşlar işaretlerini. Çeviriyorsunuz takıyor, çeviriyorsunuz çıkıyor. Burada da kullanımda aynı şekilde çevirdiniz ve bu şekilde tuşa bastığınızda motor aktif olarak aşağıdaki koyduğunuz malzemeyi ne yapacak? Doğrayacak. İsterseniz bir havucu rendeleyelim bakalım nasıl olacak. Bir tane havuç sizin için, sizin güzel hatırınız için. Buradan havucumuzu direkt atalım. Yani şeyini kullanmayacağım ben. Direkt bıçakların içine atacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle koyalım bakalım. Şunu da kapatalım. İlk defa çalıştırıyoruz. İnşallah çalışır. Çalışmazsa rezil oluruz. Bakalım fişe takalım ne olacak. Önce şöyle boşta bir gösterelim. Çalışıyor. Şimdi bu açma kapama değil. Buna bastığınızdan çalışıyor. Bıraktığınızdan çalışmayı kesiyor. Bastınız çalıştı, bıraktınız kesti. Bu ise daha hızlı devirde döndürüyor turbo. Aynı şekilde. Motorun hissi güzel, dönmesi, devri, sesi gayet güzel, güzel, hoşuma gitti. Yani bir sıkıntısı yok. Şimdi bir deneyelim bakalım. Siftah bizden, bereket Allah'tan diyoruz. Tuz buz oldu. Makine gayet güçlü, kuvvetli yani. 1700 watt'ın şeyini veriyor size, hakkını. Bakalım. Gördüğünüz gibi gayet paramparça. Havuç koktu. Ben beğendim. Güzel, kuvvetli yani. Hani 200 liraya da blender almak bu kalitede fakir zor bir şey. Anca böyle indirim falan takip edeceksiniz. Dediğim gibi internette 350 lirayla 400 lira arasında bir fiyat aralığında geziniyor. Ve fakir de iyi bir marka. Şu kabloya gelirse kablo güzel. Düzgün bir kablosu var ama biraz daha kalın bir kablo seçebilirlerdi. Şu kısım fazla oynak.
Yani bunlar inşallah ileride sorun çıkarmaz. Arkada da iki tane şöyle yuva var. Ne olduğunu bilmiyorum ama zannedersem sökmek için vida yuvası olsa gerek diye düşünüyorum. Şurada. Ürün güzel. Ben tavsiye ediyorum. Biz zaten uzun zamandır böyle bir şey almayı düşünüyorduk. Fiyatlar da aşırı arttığı için böyle bir beklemedeydik. Bugün şansımızı denedik ve kaptık malzemeyi. Bununla mesela bakıyorsunuz. Bu plastikle bu sanki farklı gibi. Aynı ama bu daha böyle şey diri duruyor. Daha böyle güzel duruyor. Şunun altı sanki inceliğinden olabilir, bilmiyorum. Ama mesela bu gayet güzel diri. Bunların temizlenmesi, yıkanması da kolay. Şimdi arkadaşlar ben yani baktım. Bunu mesela bordo diyoruz biz buna ama asıl renk kodu violet diye geçiyor. Ama bence bordo yani. Bordoya daha çok benziyor. Böyle ara kodlar, ara renkleri artık ben öğrenemiyorum yani. Şimdi bir sürü renk çıkıyor. Bize zamanında öğrettiler 5-6 tane renk. Onlardan biz yolumuzu aldık gittik yani. Violeti çıkmış, bilmem abuk subuk renkler. Bordo arkadaş işte. Ben bakıyorum bordo yani. Bence bordo bu. Siz violet diye bakın. Bu rendeleri de hani denemeye gerek var mı? Bence yok. Yani zaten takıyorsun, kesecek yani. Ama neyse, sizin gönlünüz kalmasın, deneyeyim hadi. Normalde yapmam böyle bir şey. Plastiğini de çıkaralım şuradan. Bu arada bunun da ne işe yaradığını şu anda öğrendim. Rendeyi takacağız. Takacak yer yok. Demek ki bunu rendeyi bunu oturtacağız. Şimdi erkek olunca bu işlerden de anlamayınca böyle acayip şeyler çıkıyor ortaya. Ama güzel anlatıyor muyum? Bence güzel anlatıyorum yani. İşe yarar. İşinize yarayacak. Rendemizi oturtturduk. O beyaz şeyde ne işe yaradığını öğrendik. Rendeyi takmak için aparatmış. Hemen. Şimdi rende diski yukarıda kaldı gördüğünüz gibi. Dolayısıyla rendeleyip aşağıya dökecek. Önce havucu koyacağız tabi. Havuç koymazsan neyi rendeleyeceksin? Havayı mı rendeleyeceksin? Salak salak iş yapıyorsunuz. Neyse. Havucumuzu koyduk. Rendeliyoruz. Yani saniye sürmedi. 1 saniye 2 saniyede falan bitti iş. Fişimizi çıkaralım. Çünkü önce emniyet.
Gayet güzel rendeledi. Havucun bir kısmı yere düştü çünkü ben yukarıdan çok bastırmadım. Yani öğrendik artık. Bir daha yapmayız. Rendemizi görüyorsunuz. Bakın bir daha göstereyim. Lime lime etti. Bunu da çıkarıyoruz. İşimiz bitiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneye ihtiyacımız var. Umarım videomuz işinize yarar. Size bir fikir verir. Diğer videolarımızı da inceleyin. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.